Kolay yani, joystickli sonuçta. İlk zamanlarda zorlanıyordum ama şimdi zorlanmıyorum.
Hiç zorlanmıyor, işini severek yapıyor. Adana'da yaşayan kırk üç yaşındaki Perihan Kaya, iki bin on dört yılından beri devlet su işlerinde çalışıyor. İki çocuk annesi Kaya, beş yıldır kepçe operatörlüğü yapıyor.
beş yıldır bu işi yapıyorum. Arazi kontrol teknikeriyim. Aynı zamanda formenlik yapıyorum. E, Makine kullanmaya birkaç yıl önce heves ettim. O da nasıl oldu? Hani önce bu işin mutfağına girmek gerek diye düşünüyorum. O benim artım olsun diye düşündüm. Burada seksen sekiz tane personel var. Adana ve Mersin bölgesi ilçeler dahil. İki şube müdürlüğüne bakıyorum. Gönüllülük esasıyla yapıyorum. Yani bizim telefonlarımız yirmi dört saat açıktır. Biz taşkında, her türlü afet durumunda, orman yangınında, depremde, her türlü doğal afetlerde devlet su işleri olarak görev yapıyoruz. İşimi severek yapıyorum.
D S İ bünyesinde Türkiye'nin ilk ve tek kadın formeni olan Perihan Kaya'yı Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli ve D S İ Genel Müdürü Kaya Yıldız da Adana ziyaretleri sırasında tebrik edip başarılar diledi.